Herkese yeni videodan selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Zula Mobile videosu ile daha karşınızdayım. Evet gençler, bugün efsane bir oyun ile geri dönüyoruz yine dediğim gibi. Zula Mobile'e geri dönüş sağlıyorum ama arada P U B G Mobile gelecek, Among Us gelecek. Bugün böyle değişik değişik oyunlara göz atacağız diyelim. Kanalımız artık değişik oyunlara da göz atacak. Ama şöyle ki Zula Mobile biraz daha ağırlıklı olarak gelebilir. Kusura bakmayın ama P U B G falan da gelebilir. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Gençler hemen şunu da söyleyeyim. Kanalımıza abone olmayanlar hızlıdan bir abone olsun chat. Hemen bir abone olalım, like'larımızı alalım, yorumlara abi seni seviyorum yazarsanız da çok sevinirim. Küfür edenlere de buradan <laughs> selamlar. Arkadaşlar hemen şöyle e, bahsediyorum. Zula Mobile'de görmüş olduğunuz özelliklerde bir oyuncu olaraktan e, ekipmanlarımı göstereceğim. Arkadaşlar ekipmanlarımı hemen kısa bir şekilde gösteriyorum. Ne zamandır oynamıyorum. En son sizlerle beraber kaldığım şekilde duruyor hesap neredeyse. M P T yetmiş altı falan Glove'u en son açmıştık. Hatırlıyorsanız. Görmüş olduğunuz üzere hesap bu şekilde. P doksan'la şu an oynamayı tercih ediyorum. P doksan e, taarruz silahım diyebiliriz. Hemen dediğim gibi hızlıca bir abone olalım. E, çekilişlerden faydalanmak istiyorsanız eğer. Çekilişlerimizde bir adet hesap alacağız. Ve sizlere marketten e, bir tane paket almayı düşünüyoruz. Belki P doksan paketi olur. Değişebilir. Haberiniz olsun gençler. Hemen burada videoyu duraklatıyorum. Sabotaj Saplumbağa maçında gör. Evet gençler, görmüş olduğunuz üzere maçımızın sonunda bulduk. Birazcık hızlı sürdü. Evet, Zula'da böyle bir hatalarımız falan filan var. Bunları iyileştirilmesini bekliyoruz demiş olduğum üzere. Arkadaşlar hemen bugün böyle aşırı derece iyi bir oynanış sağlayacağım sizlere. Mükemmel bir gameplay çıkartacağım. Ölmemeye çalışacağım. Ölürsek de zaten bu şansı, bu hayatı şans üzeri yaşıyoruz diyebiliriz.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Şöyle birazcık sesi açalım. En azından belki videoda ses gider. Muhtemelen gitmiyordur ama inşallah gider. Videoda olduğundan dolayı biraz F P S düşüklüğümüz var. Şu an sol taraftan ses gitti ama oraya geçiş sağlamak istiyorum. Bunlar uzak oynayacaklar gibi çünkü. Var biri. Aa, Guescho. Oo, Guescho'ya bak sen. Lan. Yes, oha tek yemedi. Bir daha bak. Tamam kanka, sen onu halledersin. Ben şuraya bir bombamı atayım ve geri döneyim. Okey, kısa bende.
Saygılar kısaya. Oo, arkalanmışım. Lan. Hemen sen onu alın, arkamızda biri var. Gelmedi. Okey. Arkamaya, arkaya dikkat ya. kırk sekiz canım var. Gelir söyleyecek. Gençler hemen, oha, pink var bu adamda. Gençler hemen hızlıdan bir abone olalım chat. Sizden güzel şeyler bekliyorum bakalım. İki kişi kaldı video çekek derken ya. Helal kardeşim ve öldün. Burada biri bakıyor olabilir. Biraz geç attık ama her neyse. Bence şurada. B'deymiş ya. Okey, öldü zaten. Gençler hemen ee, bizim takım da boşalıyor gibi biraz. Onların takıma biraz gelenler var. Okey, güzel. Gel bir daha. Gel bir daha oğlum. Bak bir de orada. Bir göster bana güzel sıfatını. Öldün kardeşim. Güle güle. Kendisinin canı kaçındı bu arada. Glock show yapacağım, izle. Çıkabilecek yerlere ilk başta sıkmayı tercih edin her zaman. Bu da size benden taktik olsun. Şu an ölebiliriz. Okey, bak şimdi bak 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 bak. Cibili cibili. Şak şak şak. Bir öl. Gelen ölecek. Sağımdaymış. Tahmin ettiğim gibi traktör arkası aldım. Devam ediyorum hemen. Bombayı kuruyorum. Sakin, solumda ses var. Kısa da olabilir. City civarı da olabilir. Sol. Solumda ses var derken demek ki uzunmuş. Okey, birazcık uzağa gidelim. Oha, nasıl sıkamıyorum? Aa. Aldık son dakikada. Okey. Performansımızı az da olsa göstermeye çalışıyoruz gençler. Dediğim gibi herkes lütfen bir abone olsunlar. beş yüz abonede mükemmel bir çekiliş ile karşınızda olacağız. Şu an dört yüz elli aboneyiz zaten. Hadi göster bana eşsizden sonra. Göstermedim ve sen kaybettin. Şu an adamlar kısa oynayacaklar, farkındayım.
Kısa da. Şuradakine ben şunu atam. Arkamda da biri var ama uğraşamayacağım. Okey, hemen eğiliyorum. Oo, çok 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 uğraştırdınız. Çok uğraştırdınız. Çok uğraştırdınız. Aa, hareket de edemedim. Bir dakika. Ah, öldük. Okey. Ben orasını alırdım da eşekliğime geldi biraz. Üf, A F K. Neyse. Gençler burada e, sonunda hareketlenmeye geçti. Evet. Bombayı kuracak herhalde. Hemen bekliyoruz. Lütfen hadi bir bombayı kur Mehmet Ali. Mehmet Ali bombayı kur. Öleceksin mal. Öldü şu an. Farkındayım, ölecek ölecek. E, kursaydın ya mal. Üf, adam üstüne geliyor. Ses almaya çalışacağım. Şu bomba kurarken ses almıyorum. Geldi solda. Soldan geldi. Sağında da tünelde de var, solda da var. Tünelden de gelen var, soldan da var. Tünelden de gelen var demiştim. Ama maalesef arkadaşımız başaramadı.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Bombayı sanmıyoruz ama buldular ve çözdüler. Okey. Çözecek ya. Uğraştırma bizi hadi. Teşekkür ediyoruz gençler ama. Haydi oğlum hadi ya. Üf, çok uğraştırdınız ha. Gençler e, kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim üzere arkadaşlar, e, dediğim üzere beş yüz abonede mükemmel bir çekilişimiz var. beş yüz aboneyi bekleyin. Bakın biz iki kişiyiz. Daha güzel. Onlar üç kişiler. Daha da zorlaştırıyoruz şu an. Bizim takım güzel, iyi ki çıktı. Selam aleyküm. Aa. Glock Show yapıyor bize. Alt tünel mi B mi bu? Alt tünel. Ok. Aa. Sizce ne taraftı? Bence bu alt tüneldi ya. Buradan çıkacak gibi. Bizimki çok ses çıkartıyor. Geldi City. Şimdi ölecek. Dedim. Oha. Nasıl vuramadım lan? Oha ya. Oha sen nasıl bir hilesin? Oha. Lan mermi. Oha mermi değmiyor ya. Küfür edeceğim. Sabahtan bellidir ha.
Bakın bunların üç bizim iki olmamız daha güzel oldu. En azından video içeriğimiz daha iyi olur. Şimdi gençler dediğimiz, dediğim gibi dediğim üzere dediğim üzere daha bıktım ben de. Hemen hızlıdan abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz ve çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Ee, yorumlarda da kendinizi belirtirseniz seviniriz. Gmail adresinizi veya Instagram adresinizi veriyorsunuz. Sizlere tam tamına e, kod vereceğiz bakalım. Muhtemelen sizlere yirmi beş lira kod veririz. Evet, şu an yeniyoruz. elli satmayı düşünüyor muyum? Biraz. Videonun uzun olmasını istiyorum çünkü. Selamünaleyküm. Oo, güzel güzel pikledi. Öldün ama. Kısa selam. B girdi. Kapıya selamlarımızı söyle. Oha, buradanmış. Ölecek şimdi, izleyin. Oha. Kıçıma attın ama ya. Flash mı diye düşündüm. Sonra birini yedim ve canım çok az kaldı. Çok şükür derken ikili bombaymış, bir de öldük. Bence böyle artık satalım. Emir ölürse güzel olacak ama ölmezse tabii yeneriz. Bu adamın sonunda ses var.
Kapı. Tamamdır. Aa, bak geldi. Hadi hadi öldür oğlum. Ömür öl. Emir öleceksin. Başarabilirsin. Ölmek çok kolay bir şey. Ölebilirsin Ömer. Helal. Emir.
Üf, Ömer dedim ama. Gençler canlı yayınlarımız vardı. Canlı yayın tekrarlarını izleyebilirsiniz. Şu anlık canlı yayın yapmayı bıraktık. Bir kısa verdik. Ara verdik. Kısa bir ara. Ya bunlar B çok oynuyorlar. Ben bunların bir akıllarını alayım ya. Öldüm bence artık sen. Demiştim. Ya. İkisinin de canı çok az. Şu flash'ta birinizi alırım. Aa. Çok güzel oynuyorum ya. Sağımdan geldi. Gel böyle. Ne dersin? Sağımda. Ses orada çünkü, dur. Okey. Yeter ve çok uzadı bu iş. Drrrr, özlemişim lan ben de bu sıra var da. Oynamıyor oynamıyor. Gençler her neyse videomuz bu kadardı. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen kanalımıza abone olalım chat. Bakın seri bir abone olacaksınız. Like atacaksın ve yoruma yazacaksın ki abi çekilişe katılıyorum, Instagram adresimi veya Gmail adresini bırakıyorsun. Ben seni çekilişe dahil ediyorum ve sana tam olarak yirmi beş liralık bir Google Play kod veriyorum. Haberiniz olsun ve bu kararı da ben veriyorum. yirmi beş liralık Google Play kod vereceğiz. Evet, bir adet karakter kasan vardı tam maça girerken. Hemen onu da açalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yirmi beş liralık Google Play kod almak isteyenler yorumlara abi çekilişe katılıyorum yazarsa seviniriz. Başka videolarda görüşmek üzere.